Usta sensin biraderim.
Nasıl diyor? Ya şimdi görüntü önemli ya.
Hı hı.
Sen buna daha çok kurum şey koyman lazım. Pipoyu attın. Herhangi bir yere koy, fark etmez ya. Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bugün Kağan Yaşar kardeşimin yanında evindeyiz.
Hoş geldin kardeşim tekrardan.
Sen de hoş geldin. Ne haber, nasıl gidiyor? <laughs> İlk defa görüşüyoruz gibi sanki.
İyi Allah'a şükür. <laughs>
<laughs> Bugün akvaryum kuracağız Kaan'a. Kardeşime bakalım neler bekliyor bizi. Ne var ne yok. <laughs> Nasıl gidiyor?
İyi ya. İyi vallahi işte işten geldik dedim şu işi de bir çözeyim.
Aynen.
Akvaryumda aldık ya.
Evet. Bak akvaryumu gösterelim.
Göster istersen.
Bayağı da iyi maşallah. 50-60 litre falan var. Ben daha küçük bekliyordum. Evet kankam, sendeyiz. Buyur.
Tamam kardeşim.
Şimdi Kaan kardeşim yıkadığı kumları. Bunlar lav kırığı. Bakteri oluşumunda efsane. Ben bunu şimdi aşağı arkaya mı dökeyim? Ya da dökeyim sen bak. Siyah taş çok saçma. Ne arıyor orada? Araya kaçmış.
Şu mu?
He, ne işe yarıyor?
Lav kırı değil değil mi?
Değil. Normal taş. Kankam şimdi bunu akvaryumunun küçük olduğunu düşünerken ben diyorum ki şöyle yapsak. Buraya da siyah mı döksek? Nasıl diyor?
Usta sensin biraderim.
Ya şimdi görüntü önemli ya.
Hı hı.
Tek taşla çıkaracağım bunlar. <laughs> Bunlar sıkıntılı. Bu şey de bok gibi arkadaş. Balıklar burada yaşıyordu. Artık özgürlüğe kavuşacaklar.
İnşallah.
Balık iddia ediyor dünya düzdür diye. İşte akvaryum düzdür diye. Bak oraya boklar toplanıyor, görüyor musun?
Aynen efendim, nasıl yapalım?
Gübre gibi. Fark etmez, lazım olur gübre yani sonuçta.
Gübre iyi mi olur diyorsun?
Tabii tabii. Balıklar için gübre iyi.
<laughs> Birader.
Onu şimdi direkt dökeceksin mi, böyle saksıda mı kalsın? Valla sen bilirsin, ben bir şey demiyorum.
Ekeyim abi.
Ek o zaman ya. Şuraya mı açacaksın? Ortası iyi midir?
Toprak ekmeyeyim bunu.
Ben onu katacağım ama.
Ha?
Ya oraya katacağım. Şöyle kapatacaktım. Şöyle.
Şimdi kar suyunu getireyim kardeşim.
Getir.
Getireyim.
Bekleyen an geldi. Sadece kar suyum var.
Yok, dinlenmiş sularım da mevcut.
Şimdi şöyle yapsak mı acaba? Balıkların suyunu da ekleyelim.
Ben onları hiç eklemesek mi hocam balıkların suyu? Bayağıdır
Ha, şey değiştirmedin ha.
kirli çünkü. Aynen.
Yetecek mi peki buraya?
Onu düşündü kardeşim.
Vallahi.
Çok çok şey yaptı yani. Soğuk sıcak.
Buz gibi hayvanları öldürmeyelim.
Soğuk sıcak demeyecekler artık.
Hayda.
Olduğuna şükür edeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar balıklar ölmezse iyi oğlum. Balıklar hasta olsa ne yapacaksın? İstersen bir ısıtsaydın şeyde, çaydanlıkta falan. Sen buna daha çok kurum şey koyman lazım.
Suyu mu?
Su koyman lazım. <laughs> Bu şekilde olmaz.
Bu arada arkadaşlar çişiniz gelse kusura bakmayın. Şaldır şuldur şaldır şuldur. Bakalım ne çıkacak oradan. Çok merak ediyorum. Oha. Yetmez abi. <laughs> Daha yok mu? <laughs> Ama yani daha dolacak bu hocam. Çok dolması lazım.
Bunları döksek de dolmayacak.
Dolmayacak ama en azından hayvanların...
En azından biraz şişeyle takviye yapayım mı? Çeşmeden.
Hayır. Öldürürsün. Bunlar hazır dinlenmiş değil mi şu an?
Aynen.
Sakın yapma abi. Klorlu oğlum bu şeyler. Hazır suyun varsa yapalım. O zaman boş ver.
Hazır suyum yok.
Gel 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 dökelim bunu.
He?
Dökelim. Zaten bu da soğukmuş anasını satayım ya. Hayvan.
O da soğuksa çeşmeden doldurayım gel.
Abi olmaz olmaz. Çeşme klorludur. Öldürürsün hayvanları.
Bunları da çeşmeden doldurdum.
Harbi misin?
Harbi?
Direkt.
He?
Abi sen bilirsin hocam. Ben bir şey demiyorum. Ölürse benden bilme yani.
Tamam.
Akvaryumu kurduk da beni niye uyarmadın?
Tamam kardeşim, sen git kamerayı kapat, bende birikmiş sular var, onlardan getireceğim ben.
<laughs> Ya, anladık.
Kamerayı 5 dakika kapat.
<laughs> Çaktırma kapattım sanıyor falan. <laughs> Arkadaşlar çeşmeden doldurdu. Ya şuna bakar mısın?
Şimdi
Allah affetsin. Tamam deneyim hele de yani bu kadar balığı.
deney kardeşim de şimdi sen o değil de.
Evet.
Mevzu şu birader.
Ne?
Bu bitki havada uçuyor. <laughs> Şunu bir çak yere.
<laughs> Tut abi hemen şey yapayım.
Akvaryumcular Derneği duysa bizim bu yaptığımızı sövecekler ama.
Garanti.
Kardeşim ne diyorsun, paylaşma falan. <laughs>
<laughs> Abi videosuz kalırım, yapma. Kanka oldu mu?
Tamam kardeşim.
Atacağım balıkları.
Maşallah. Çok etkili bir akvaryum oldu. Gerçekten. Balıkları elle mi tutup atalım, nasıl yapalım, biraz suyunu azaltalım.
Onunla öldürürsün hayvanları. Götür onu, boş ver.
He?
O şey sıkıntı, zehirli hayvanları.
Temiz bu.
Temiz de metal abi, o metal olmaz.
He?
Elle tutacağız onu, yapacak bir şey yok. İlk önce bunu mu bunu mu?
Önce minikleri al kardeşim.
O zaman direkt dediğin gibi bu şu anlık bir şey olmaz herhalde.
Olmaz onlar abi. Hemen atayım mı?
Götür. Ver kamerayı bana.
Hemen atayım.
<laughs> Öyle lan koy ha.
Ölmesinler.
Aynen.
Hayvancıklar.
Kaldı mı?
Vallahi bilmiyorum.
Yok yok. Tamam.
Kaç adet bir sayalım işte.
Hocam nasıl sayacaksın, keşke sayaydın.
Yeterli kanka yıkamak için.
Aynen sen onu bir yıkarsan inşallah. Aman diyeyim. Süngeri aa iyi süper, tam oraya oturmuş. Baksana ne çekmiş. Bir arkadaş.
İyi çekmiş kanka, bu senin sünger. Maşallah, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek. Ben gittim sordum adam hatta. Sen de yanımdaydın. Can akvaryuma gittim sordum arkadaşlar. Dedim ya dedim. Bu dedim çeşmeden aldığımız klorlu suyu dedim bekletmeden direkt içine atsak kloru uçuran bir ilaç yok mu? Yok dedi. 2 gün bekletmen lazım mecbur dedi. Değil mi kardeşim? Sen de duydun.
Ya, öyle dedi.
<laughs> Ama gittim direkt. Neyse yapacak bir şey yok. Balıklar senin, ben bir şey demem. Şimdi bu arkadaşları klorlu suya bırakıyoruz.
Bir kova daha azaltsaydık.
Arkadaşlar gerçekten güzel ama ya.
Şey güzel diyorum. Ya bu ent ölmeseydi seni iyiymiş ya.
Enti beğendin mi kardeşim?
Güzel de işte sıcak su istiyor bu terbiyesiz. Onunla ölmüştür muhtemelen. Hassastır garanti. Yani oha. Uşağa bak.
Ya Allah, bismillah.
Bu şeref sana nail ediyorum.
Allah razı olsun, vatana millete hayırlı uğurlu. Cıbıl cıbıl olsunlar.
Var mı kaldı mı bir şey? Aman diyeyim. Zebralar falan kalır.
Zebra mebra kalırsa kötü olur.
<laughs> Adamı zebra diye <laughs> Adamı
<laughs> O da ayrı bir komediydi çünkü.
<laughs> zebra diye kaydık, adam zebra çıktı ya.
Tam
Bunun buna acil kum alman lazım yani, böyle olmaz. Aslında koparıp diksek mi evde oradan?
böyle bakalım, ikisi bir takılsınlar da.
Tamam.
Şimdilik.
Evet şimdi sıra pipo filtreleri kurmakta.
Evet kardeşim. Tam da o dediğinden yapılmak.
Filtreyi getireyim mi?
Dur getireyim istersen ben. Nasıl yapayım?
Abi nereye istiyorsan.
Nasıl dikeceğim yalnız bunu?
O en dibe inmesi lazım değil mi? Bunun kanka aşağıda kalması lazım. Yakarsın motoru.
Niye?
Kafanın aşağıda kalması lazım şöyle. Heh.
Ama içeride kalmıyor. Kafa yukarıda kalıyor bunda.
Öyle mi oluyor?
Bu şekil oluyor. Şuranın devir daim olması gerekiyor da.
Allah Allah.
Burası yapışmıyordu tam olarak. Ötekinde bunda yapışıyor mu?
Yok galiba o da. Ama çok şeye koydum ya. Görüntüyü bozacak yani. Güzel durdu.
Yalanlarını sevdiğimin arkadaşı.
Estağfurullah. Şey nerede Pipo? Onu da bir halledek.
Getireyim kardeşim onu.
Aynen. <laughs> Pipo'yu attın. Herhangi bir yere koy, fark etmez ya. Görüntüyü bozmuyor şekilde. Güçlü biriz burada. <sighs> Eyvah, buna su mu kaçmış? Yok. Bak şimdi tertemiz yapacak burayı, görürsün.
Kardeşim de bu çalışmadı. Çalışıyordu, çalışmadı.
Bir daha denesen, takıp çıkarsan.
Sen gördün değil mi çalıştığını?
Çalışıyor evet. Şu anda güzel oldu bence. Evet, atıyor da.
Koy biraz şöyle bir yere çeksem mi acaba diye düşünüyorum kardeşim.
Entler ne güzel parlıyor lan senin. Masmavi.
Bir tane var kardeşim ent.
Yazık olmuş ya.
Ent neredeydi yani? Ent.
Ent. Buna sığar inşallah ha.
Sığar sığar abim sığar.
Sen bunları da mı çeşmeden doldurdun?
He?
Eyvah ya. Bunu da mı çeşmeden doldurdun?
He. <laughs> Nereden oğlum?
Şimdi in aşağı. Şşş. Lan. <laughs> Bunu nereye koyacağız kanki? Japonları.
Kardeşim sığmayacak mı oraya?
Yani bir gelip bakman lazım. Alta koy be ya. Akvaryumun altına koy.
He?
Akvaryumun altına. Zor olmaz mı? Yani güzel olmaz mı yani? Japonya fakir görülmüş bir şey olduğu için. Aa dur lan, buradaki şeyleri de attıralım içine. Bir saniye. Ben halledeceğim onu şimdi.
Kardeşim biz bu işi biliyoruz seninle ya.
Ya hoca.
Maşallah, barekallah, fesubhanallah.
Maşallah deyin arkadaşlar. Maşallah yazın. Ey o. Şş. Bak gördüm yazmıyorsunuz. Maşallah yazın ha. Değil mi? Güzel güzel.
Şey diyorlarmış değil mi? Abi 3-4 tur akvaryum pet shop çekiyoruz. Aa çok tatlı. Dur bakayım. Vay iyiymiş. İpek değil plastik ama yapacak bir şey yok. Koy gitsin.
Bunları da istersen bu şerefi de sana nail edeyim.
Onları sen koy be.
Tamam.
<laughs> Akvaryuma bir katkın olsun falan. <laughs>
Bir işe yarar falan, hayırsız.
Hayır. Mavi. O güzel oldu ha. Diğer tarafa koymayacağım mı?
Şu şekilde yapayım diyordum kardeşim.
Aa güzel oldu. Böylelikle bir videonun daha sonuna mı gelmiş oluyoruz?
Evet abicim, bir videonun daha sonuna geldik. Sakın bizim yaptığımızı <laughs> yapmayın.
<laughs>
Ne yapılmaması gerektiğini anlatmaya çalıştık biz şu anda.
Heh. Onu yazalım.
Kesinlikle bu şekilde bir akvaryum kuruşu olamaz. Fakat biz bir deney yapacağımız için
<laughs> Balıkları öldürüyor.
dolayısıyla size göstermek istedik. Kesinlikle sakın ne yapılmaması gerektiğini söylemeye çalıştık. Esenlikler, sağlıcakla kalın efendim.
<laughs> Arkadaşlar harbiden siz böyle bir şey yapmayın. <laughs> Tüm klorlu suyu attık. Attı yani. Gerçi ben de attım lan. Bir kova da bana verdin. Eyvah.
Eyvah.
Bu hayvanların vebaline ben de girdim.
Sen de sebep ettin.
Olamaz. Evet arkadaşlar. Yani bu akvaryumun biraz daha güzelleşmesi lazım tabii. Kum, ışık. Kapağını getirmedin. Onu da bir koyalım istersen.
Kapağını koyalım kardeşim.
Bir kapak yapalım.
Kapak iyi bir şey.
Evet. Böyle vlog değil de yani ufak kısa böyle video. Vlog da diyebiliriz, bilmiyorum. Sonuçta yaşantımızı çektik ettik. Serhat kardeşime buradan teşekkür ederim emekler için. Bayağı şey yapıyor, uğraşıyor. Artı üf. Dın, dın, dın. Aa bir şey diyeceğim.
Buyur kanka.
Tokayı çıkar, bunun arasında sıkıştır kabloyu, durur. Böyle mi yapacaktın?
Aynen öyle yapalım.
Hadi bakalım. Hop aman.
Sen daha iyi mi yaparsın sanki?
Yani sen onu tut.
Eyvah.
Eline dikkat et. <laughs> Ağı gitti, bağ kaldı. Böyle yan durdu.
Hı?
Ya ona bir artık vantuz mantuz bir şey ayarlarsın ya sen.
Ne?
Şey diyorum. Gerçi iyi mi böyle? Seviyorum. Hoşuna gitti mi? Yamuk durdu biraz da. Şöyle yapsak.
Heh.
Diyeceğim yeri burası.
Yemiyor orası.
Aynen. Güzel oldu ya.
Tam iyi oldu. Orayı da oturdu ya.
Evet. Bravo bravo. Lepisteslerin. Evet arkadaşlar, size şu anda <laughs> Kaan kardeşim dediği gibi ne yapmamanız gerektiğini. Akvaryuma nasıl su koyulmaz.
Üstü olmuş mu kardeşim bunun? Buhar mı oldu? Buraya oldu. Bir şey oldu buraya.
Nereye? Kireç gibi sanki. Ha buharmış la.
Doğru değil mi?
Buhar buhar. Hemen buhar tuttu ha ağzında. Evet. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Allah'a emanet olun. Kesinlikle bizim yaptığımızı yapmayın. Aksi takdirde.
Balıklarınız
Kardeşim bir daha kaldırır mısın artık sen şunu bir ayar çekeyim.
nereden kaldırayım?
Şuradan.
İndirebiliriz.
Bıraktım ben. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Buradan bir sürü linç ve şey yiyeceğiz biliyorsun. Kötü yorumlar. Arkadaşlar anladınız siz.
İlerleyen zamanlarda arkadaşlar balıkların gidişatı hakkında detaylı bilgiyi Bahadır arkadaşımla birlikte sizlere haberdar edeceğiz Allah nasip eylerse.
Tabii ölmezlerse.
Tabii ölmezlerse, sağ kalırlarsa.
Gitmeye niyetim yok ulan. Daha burada. Neydi bu şeyin ismi? Kuşun ismi?
Maviş.
Maviş zaten mavi olduğu için. Maviş ne haber lan? Maşallah deyin arkadaşlar. Gücü Maviş. Yemi de burada. Açayım mı? Tamam.
Aç.
Kapıyı örteyim mi?
Ört.
Çık bakalım hadi. Yok tam cimcime ya. Ana, sevdi lan beni.
Aynen sever oğlum. İnsana alışır.
Kanka ağzıma geliyor. Isırma, abdestim var ağzına. Sıçma lan sakın. Beyler bunun <sighs> ismini bilen varsa yazsın arkadaşlar yoruma. Ana lan kanun küçüklüğü aga be. Evet beyler ne yapalım? Kapatalım yeter mi? Sıkıldınız mı ağzına vurayım? Son kez şöyle akvaryumu çekelim de. Işıksız bir şekilde. Işığı oğlum daha güzel olur tabii de. Ya balıklar inşallah ölmez. Ben hani inşallah ölmez diye düşünüyorum ama. Arkadaşlar dediğimiz gibi ilerleyen zamanlarda balıklarını çekeriz. Son durumu ne? Falan filan. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Aboneler ve like'lar çok önemli. Abonelik beleş arkadaşlar. Yapıştırın. Yani basit bir şey. Like de atabilirsiniz. Çünkü like oldu mu video bir üste çıkıyor. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.